Bismillahirrahmanirrahim. Cevşen'in 6. bölümünü, ukdesini okuduğumuz zaman ne kadar sevap kazanıyoruz? Bununla ilgili ne tür müjdeler var? İnşallah bunu göreceğiz. İlgili hadis-i şerife bakıyoruz. فَقَالَهَا يَطْلُبُ بِهَا مَا عِنْدَهُ كَتَبَ اللّٰهُ لَهُ بِهَا أَلْفَ حَسَنَ وَرَفَعَ لَهُ أَلْفَ دَرَجَ وَوَكَّلَ بِهِ 70 أَلْفَ melek يَسْتَغْفِرُونَ لَهُ ila yevmil kıyame. 6. bölümdeki duayı okuyarak bununla Allah'ın yanındaki sevabı isterse Allah bu sebeple kendisine 1000 hasene yazar. Kendisini 1000 derece yükseltir. Bu duaları sebebiyle, hamdleri sebebiyle kendisi için kıyamete kadar istiğfar edecek 70.000 melek görevlendirir. Şimdi okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men tevaza'a kullu şeyin li'azametihi. Ey azameti karşısında her şeyin boyun eğdiği. Ya men istesleme kullu şeyin li kudretihi. Ey kudretine her şeyin teslim olduğu. Ya men zelle kullu şeyin li'izzetihi. Ey izzetine karşı her şeyin boyun eğip itaat ettiği. Ya men khada'a kullu şeyin li heybetihi. Ey heybeti karşısında her şeyin boyun eğdiği. Ya menin gâde kullu şeyin li mülketihi. Ey saltanatına karşı her şeyin inkiyat ettiği. Ya men dâne kullu şeyin min mehafetihi. Ey her şey korkusundan ona kul olan. Ya men inşakkatil cibalu min haşyetihi. Ey celalinin, büyüklüğünün korkusundan dağların paramparça olduğu. Ya men kâmetis semavatu bi emrihi. Ey emriyle göklerin ayakta durduğu. Ya men istakarratil ardu bi iznihi. Ey izniyle yeryüzünün istikrar bulduğu. Ya men la ya'tedi ala ehli memleketih. Ey halka zulümden münezzeh olan saltanat sahibi Rabbimiz. Sübhaneke ya la ilahe illa ente leman el eman hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman, emniyet, güvence diliyoruz senden. Koru, kurtar bizi cehennemden. Amin.